Değerli arkadaşlar, bu videomuzda lot ve set ürün kartlarının ayarlarından kısaca bahsedeceğim. Öncelikle lotla set arasındaki farkları, bunlar ne işe yarar onlardan bahsedelim. Set ürün dediğimiz birçok üründen oluşan bir kart türüdür. İçinde gömlek, pantolon, ayakkabı, her türden ürün bulunan setlerdir. Bu aslında bir hızlı satış tekniğidir. Lot da aynı şekilde bir hızlı satış tekniğidir. Lot bir ürünün boyutları, yani bir ürün kartının boyutlarından oluşur. Boyutları nelerdi? Renk, beden, boy, o şekilde tanımlamıştık. Yani bir takım elbisenin bir renginin belli bedenlerinden belli adetlerde olması durumunda lot oluşmuş olur. Yani 42'den bir tane, 44'ten 2 tane, 46'dan 4 tane, 48'den 2 tane gibi bir lot oluşturulur. Bu lot barkodunu okuttuğunuz zaman lotun içeriği kaçar adetse o ürün kartının o boyutlarından, yani o renk ve bedenlerinden hızlıca satış gerçekleşir. Bizim programda ayrıca diğer programların lot anlayışından farklı olarak lotlara ayrı bir fiyat da verebilirsiniz. Yani sizin alıcınız tek tek aldığı zaman farklı fiyat, lotla aldığı zaman farklı fiyata ürün alabilir. Bu özelliği de bir artı olarak belirtmiş olalım. Set üründe ise karışık bir şekilde, yani iki tane gömlek, iki tane ayakkabı, bir takım elbise, bir set oluşturabilir. Kampanya gibi de set kullanabilirsiniz. Set ürün kartları ve lot tanımları dediğimiz kısım daha önceden açmış olduğunuz set ve lot kartlarını listesidir. Gördüğünüz gibi. Burası ise ürün başlık tanımında olduğu gibi önce başlığını sonra özelliğini, tipini tanımladığımız yerlerdir. Gördüğünüz gibi tanıdık geldi. Bunlar aynı lotta da durum aynısı. Yani bunları tanımlamayı öğrendiğimiz için bunları tanımlayarak vakit kaybetmeyelim diye düşünüyorum. Burada şundan bahsedeceğim. Bizim bir özellik ayarlarımız vardı. Bunu hatırlarsanız. Burada şöyle bir ayarımız vardı. Sette set özelliklerini kullan dediğimiz zaman şu an buraya yeni özellikler tanımlayabilirsiniz. Yani burada ama bunu ürün kartından alsın derseniz onları göstereceğim.
Yani ürün kartının aynı özelliklerini alsın. Lot da aynı şekilde ürün kartından alsın. Yine tiplerini de ürün kartından alsın diye bir ayar çektiğimiz zaman ya da ayarladığımız zaman bu şekilde kayıt tuşuna basıp buradan çıktığımızda gördüğünüz gibi burada bu özellikler ve tipler lotta da sette de kapandı. Çünkü burada ürün kartında tanımlamış olduğumuz bu ürün özellikleri, buradaki ürün grubu, ürün alt grubu, kalıp, sezon gibi tanımlamalar artık sette ve lotta da çalışacaktır. Ancak burada benim tavsiyem sizlere, bu lotta uygun olur, lotta mantıklıdır, kullanabilirsiniz. Çünkü lot kendi içinde bir kart. Yani bir stok kodunun kendisinden oluştuğu için, sette karışık oluştuğu için bu kullanımı mantıklı olmayabilir. Onun için burada sete kendi özelliklerini verebilirsiniz. Yani ürün kartından aldığı zaman, karışık olduğu zaman hangisinin özelliğini kullanacaksınız? Bu kullanım olarak çok doğru bir kullanım olmayabilir. Yine burada tiplerini de setten alabilir. Ürün kartı lot buradan oluşabilir. Lotun diğer adı da aslında seridir. Yani bir seri. Lot ve set ayarlarından bu şekilde bahsetmiş olduk. Daha sonra lot ve setleri oluşturacağımız videomuzda bunların nasıl çalıştığını da görmüş olacağız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.